Covid aşılarından konuşurken bence iki önemli soru var. Bunlardan birincisi, Covid aşısı olduktan sonra hala başkalarına bulaştırma riskimiz var mı hastalığı? İkincisi de aşı olduktan sonra ben hasta olabilir miyim? Şimdi hemen birincisiyle başlayalım. Yani Covid aşısı olduktan sonra ben hastalığı veya virüsü başkalarına bulaştırabilir miyim? Genellikle bu konuda çalışan bilim insanları aşı olduktan sonra bulaştırma riskinin düşük olduğunu ama sıfır olmadığını söylüyorlar. Yani evet, muhtemelen biz aşı olduktan sonra virüsleri başkalarına bulaştırmayabiliriz ama yüzde yüz etkinlikte değil maalesef bu. İşte zaten bu nedenle de bizim aşı olduktan sonra fizik mesafe, maske ve hijyen kurallarına gerçekten uymamız gerekiyor. Çalışmalarda maalesef hani bu konuyla ilgili çok ciddi bir veri bulamıyoruz. Çünkü çalışmaların hepsi daha fazla aşıların etkinliğine ve güvenliğine yönelikti. Yani hastalıktan korumada ne kadar etkili ve yan etki açısından ne kadar riskli sorusunun cevaplarını arayan çalışmalardı bunlar. Dolayısıyla bulaştırma riskini bilmiyoruz. Ama indirekt olarak hani şöyle düşünmek lazım. Mesela İsrail'deki verilere baktığınız zaman muhtemelen bulaşmada, bulaşmayı önlemede de etkili olabileceğini düşündürüyor sayılar. Çünkü neden? Şimdi mesela İsrail'in sürecin başından beri geçirdiği e, eğrilere bakıyorsun, yani rakamlara bakıyorsun, sayılara bakıyorsun. Şimdi burada ne görüyoruz? Bir kere önce bir yükselme oluyor, ondan sonra bir düşme, arkasından tekrar bir yükselme ki bu yükselme döneminde zaten aşılama çalışması başlıyor İsrail'de. İsrail aşılama konusunda gerçekten çok iyi gitti. Yani çok kısa bir süre içinde ülkedeki nüfusun büyük bir bölümünü daha önceki videoda söylediğim gibi aslında aşısını tamamlamış oldu. Ve şunu görüyorsun ki hakikaten aşılama tamamlamasına doğru giderken, yani ikinci dozların artık bitme aşamasına geldiğinde gerçekten İsrail'deki günlük yeni vaka sayısı da gittikçe düşme gösteriyor. E bu da şunu düşündürüyor. Yani hakikaten aşılama bir anlamda da bulaşmayı önlüyor olabilir. Çünkü bir anlamda sürü bağışıklığına yol açıyor zaten. Şimdi normalde zaten aşılar nasıl çalışıyordu? Biz bir aşı yaptığımız zaman, yani bir aşı verdiğimiz zaman birine, ona aslında o e, antijeni veriyoruz. O antijen karşılığında da antikor dediğimiz proteinler üretiliyor vücudumuzda. Bu antikorlar mesela koronavirüsün üzerindeki o çıkıntılara bağlanıyor ve böylece o ba- bağlandığı yerlerde virüs bağlanmasını da kaybedeceği için, yani normalde o uzantılar neydi? Hücreye bağlanmasını sağlıyordu. E sen gittin onu başka bir şeyle, antikorla kapattığın zaman hücre bir yere de bağlanamıyor ve sonuçta e, ortamdan uzaklaşıyor. Ölüyor gidiyor hücreler yani.
Dolayısıyla hani bulaşmayı da bulaştırmayı da önlüyor olabilir diye düşünülüyor. Ha, bu arada Amerika'da enteresan bir çalışma başlatıldı bile. yirmi üniversite öğrencisi, yirmi üniversitede ç-, e, okumakta olan öğrenciler bu çalışmaya dahil ediliyor şu anda. Aşıları yapıldı ve yakın temasta olsalar bile acaba bulaşma olacak mı olmayacak mı e, başlıklı bir esasında çalışma başladı. Bu hakikaten enteresan verilerden bir tanesi olacak. Dolayısıyla bugün için şunu söylemek lazım. Covid aşıları bulaşmayı önle, önlemede etkili olabilir. Ancak yüzde yüz etkinlik burada söz konusu olmadığı için ve Covid'de ağırlıklı olarak asemptomatik, yani bulgu vermeden etrafımızda dolaştığı için fizik mesafe, hijyen ve maske kuralına bir süre daha devam etmemiz gerekiyor. Bu önemli çıkarımlardan bir tanesi. Şimdi gelelim ikinci sorumuzun cevabına. Yani ben Covid aşısı olsam da enfeksiyonu geçirebilir miyim? Bir kere şunu söylemek lazım. Hani hiçbir aşının etkinliği yüzde yüz değil. Yani herhangi bir aşıyı oldunuz, o enfeksiyona karşı sizi kesinlikle koruyor diye bir şey yok. Her aşı belli oranda koruyor. Çünkü neden? Aşı bir anlamda sizin vücudunuzun verdiği tepkiyi oluşturuyor. Dolayısıyla sizin oradaki bağışıklık sisteminiz nasıl çalışıyor? E, o biraz da tabii ki ona bağlı. Eğer iyi çalışan bir bağışıklık sistemi varsa muhtemelen aşının da oluşturacağı antikorlar o kadar kuvvetli olacaktır. Veya sizin bağışıklık sisteminiz zayıftır, e, ve orada gerçekten aşı tam anlamıyla etkili olmayabilir ve antikorlar yeteri kadar üretilmeyebilir. E, hücresel bağışıklığınız yetersiz olabilir ve virüsle karşılaştıktan sonra siz aşılı olsanız bile enfeksiyon yine de söz konusu olabilir. Şimdi buradaki e, verilere baktığınız zaman tabii ki çalışmalarda görmüştük ama e, şunu biliyoruz. Koronavirüsteki en büyük problemlerden bir tanesi asemptomatik seyredebilmesi. Bu ne demek? Yani e, kişide hiçbir hastalık belirtisi olmadan yine de virüs var olabiliyor ve etrafındaki kişilere de bulaştırıyor. Şimdi bugün bakacağımız beraber bir çalışma var. Orada e, önemli bir e, şey veri çıkacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü hani aşı beni ne kadar koruyor sorusunun cevabı aslına bakarsanız bence bu çalışmada çok daha belirgin. Neden? Çünkü şimdi daha önceki aşı çalışmalarında düzenli bir P C R e, bakılması yok. Yani hasta mesela e, diyelim ki Türkiye'deki Sinovac çalışmasında eğer kişi semptom verirse, yani ateşi çıkarsa, öksürürse, aksırırsa vesaire olursa mesela test bakılıyordu. E, dolayısıyla semptomatik vakaları önlemede ne kadar etkili. Ha, pratik hayatta bu zaten önemli. Buna hiçbir itirazımız yok. Ama şimdi yapacağım, yap, anlatacağımız çalışmada orada haftalık olarak P C R testi bakılmış. otuz beş binin üzerinde sağlık çalışanına aşılanma yapılmış iki doz ve sonrasında da haftalık olarak bakılmış P C R testleriyle ve bu m R N A aşıları, Moderna ve e, BioNTech aşıları yapılmış bu kişilerde ne kadar koruyucu diye bir araştırma yapılmış. Şimdi Bu otuz beş binin üzerindeki kişiye baktığınız zaman bir kere şunu görüyorsunuz. İki doz biliyorsunuz orada da aşılar. Birinci dozdan sonra hakikaten biraz daha fazla hastalık görüyorsunuz. Yani ilk aşılama tahmin ettiğiniz kadar korumuyor olabilir. Ama önemli veri aslında biraz da şu. Birinci aşılamadan sonra ilk on beş gün içinde iki yüz yetmiş kişi enfekte olmuş. Yani ilk dozdan sonra iki yüz yetmiş kişi olmuş. Ha, gene de tabii çok aslında yüksek bir rakamdan bahsediyoruz. Yani otuz beş bin üzerinde kişiden bahsediyoruz. Sonrasında ise gittikçe düşüyor. Şimdi ikinci dozdan sonra peki ne kadar enfeksiyon olmuş? Orada da gene ilk hafta içinde biraz bir yükselme var. Yani yirmi iki kişi olmuş. Ondan sonra ikinci haftada zaten gittikçe sekize, ardından da yediye düşüyor. Ha, dolayısıyla hani burada bir kere bir şunu söylemek lazım. Aşılandıktan sonra enfeksiyon riskim sıfır mı? Hayır değil. Aşılandıktan sonra da hasta olabiliriz. Ama çok düşük oranda. Mesela m R N A aşılarına bu çalışmaya baktığınız zaman e, ikinci dozdan sonra enfeksiyon oranının hakikaten çok düşük olduğunu görüyorsunuz. E, on binde beşe denk geliyor. Burada gerçekten hani çok e, düşük risk olduğu tespit edilmiş. Bu çalışmanın en önemli özelliği biraz önce söylediğim gibi haftalık olarak P C R bakılması. Tabii ki çalışmalarda hani baktığınız zaman Sinovac ne kadar beni hastalıktan koruyor? E, baktığınız zaman e, hani Brezilya'nın rakamlarına bakalım. Bunu hatırlayın, paylaşmıştık. yüzde yetmiş sekiz civarındaydı koruması. Yani yüzde yirmi iki gibi tekrar bir e, hasta olma riskim var. Türkiye'deki rakamlar daha yüksekti. Orada daha koruyuculuğunu fazla bulmuştuk. Ama dediğim gibi burada çalışma sırasında nelere baktığınız önemli. Yani sadece hastalığı takip ediyorsanız, hastalıktan korunmayı takip ediyorsanız o zaman başarı oranınız daha değişiyor. Ama ben P C R pozitifliğini e, başarısızlık olarak tanımlıyorum dediğiniz anda o zaman iş daha farklı oluyor. Yani çalışmanın sonuçlarını yorumlarken bir kere bunlara e, bakmak hakikaten önemli gibi görünüyor. Türkiye'de uygulanmakta olan Sinovac aşısının acaba koruyuculuğu ne diye e, yeni bir veri var elimizde. Celal Bayar Üniversitesi tarafından geçen haftalarda açıklandı. Onlar da dediler ki biz bin kişinin üzerinde bir çalışma yaptık. Bini de sağlık çalışanıydı. Tabii sağlık çalışanı olunca haliyle risk aslında topluma göre biraz daha yüksek oluyor. Ama biz gördük ki dediler birinci dozdan sonra yüzde yirmi beş civarında, ikinci dozdan sonra da yüzde doksan sekiz oranında hastalıktan koruyucu etkisi var. Yani aşı olduktan sonra yüz kişinin Yaklaşık doksan sekizi hasta olmamış ama yüz kişiden ikisi hasta olmuş. Dolayısıyla burada şunu söylemek lazım. Aşı evet, özellikle ağır hasta olmaktan, yoğun bakıma girmekten, e, hastaneye yatmaktan koruyor. Yani bir enfeksiyon, bir virüs bulaştığı zaman Covid enfeksiyonu daha hafif atlatıyorsunuz, evde atlatıyorsunuz. Aşının en önemli aslına bakarsanız bize getirisi bu. Ama hasta olabilir miyim? Evet, olabilirim. Dolayısıyla bunu bu şekilde e, akılda tutmak gerekiyor. E, bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. E, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Elbette videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı unutmayın. İyi akşamlar.